Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere küpeli çiçeğimin yapım aşamalarını göstereceğim. Bismillah diyerek başlayalım. Sihirli halka yöntemi ile parmağımızda sekiz adet zürafa yaptık. Şu kök kısmını ben yeşil renk iple yaptım. dört beş sıra çıktım arkadaşlar. Daha sonra çiçeğimde kullanacağım lila rengi ipimi ekleme yaparak sekiz dokuz sırada e, bu renkle çıktım. Şimdi yapraklarını yapacağız. Her yaprak için iki zürafa ile başlayacağız. İkinci zürafama geriye dönerek düğüm attım. Şimdi burada ilk zürafamın içerisinde iki adet artırma işlemi yapacağım. bir. Aynı gözlemeye tekrardan bir adet daha zürafa yapıyorum. iki. Şimdi yandaki zürafayı geçiyorum. Şimdi bu ikinci zürafanın içerisine de iki adet artırma yapıyorum. Zürafa sayımı beşe tamamladım. Şimdi ilk zürafama dönüyorum. İlk zürafamda artırma işlemi yapmadan hemen yandaki gözlemeye geçiyorum arkadaşlar. bir, iki. Burada bir adet artırma yapıyorum. Diğer gözlemeye geçiyorum. Şimdi tekrardan başa dönüyorum. İlk zürafada hiçbir şey yapmıyorum.
İkinci zürafamıza batıyoruz. Burada orta kısımda bir adet artırma yapıyoruz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, iki adet gözleme ile başlamıştık. İki gözlemede e, zürafamızı hem baştan hem sondan iki kez artırarak zürafa sayımızı beşe tamamlamıştık. Şu alt tabanda. Bu beş sayısını koruyarak sekiz dokuz sıra çıkacağız. Yani yalnızca orta kısımdan artırma yapacağız. dokuz sıra çıktık. Şimdi tekrardan başa döndük. Daha artırma işlemi yapmayacağız. Zürafa sayımız bir kalıncaya kadar eksilteceğiz arkadaşlar. Tekrar başa dönüyorum. Son zürafamızı da yapıyoruz. İçerisine düğüm atarak birinci yaprağımızı tamamlamış olduk. Şimdi aynı yapraktan üç adet daha yapacağız arkadaşlar. Küpeli çiçeğimizin dış yapraklarını tamamladık. Şu şekilde. Şimdi iç kısmının yaprağını yapacağız. Sihirli halka yöntemiyle altılı zürafa yaptım. sekiz dokuz sıra boru yaparak çıktım arkadaşlar. Şimdi iç yapraklarında da her yaprak için iki zürafa ile başlayacağız. Toplamda üç adet yaprak yapmış olacağız. İkinci zürafaya battık arkadaşlar. Zürafamın içerisine bir adet artırma işlemi yapıyorum.
Yandaki zürafaya geçiyorum. Ve burada da bir adet artırma işlemi yaparak zürafa sayımı ikiden üçe çıkartıyorum. Bu aşamada sadece başta ve sonda artırma işlemi yapıyoruz. Tekrardan başa dönüyoruz arkadaşlar. İlk zürafamda bir adet artırma yapıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Orta kısımda da bir adet artırma yapıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Burada da bir adet artırma işlemi yapıyorum. Zürafa sayım beş oldu. iki gözleme ile başladım. İlk sırada yalnızca baştan ve sondan artırma yaparak zürafa sayımı bir rakam artırmış oldum. ikiden üçe çıkardık. İkinci sıramda ise başta, ortada ve sonda artırma yaparak zürafa sayımı iki rakam artırarak üçten beşe çıkardık. Şimdi bundan sonra zürafa sayımız on üç rakamına ulaşıncaya kadar baştan, sondan ve ortadan artırma işlemi yaparak devam edeceğiz. İlk gözlemede artırma yaptım. Orta kısma geldim. Burada da bir adet artırma yapıyorum. Son zürafaya kadar bir şey yapmadan devam ediyoruz. Ve bu kısımda da bir adet artırma yapıyorum. Zürafa sayım yedi rakamına ulaştı. on üç olana kadar üç yerde artırma yaparak devam edeceğim. Zürafa sayımızı on üç rakamına tamamladık. Şimdi tekrardan başa dönüyorum.
Ve daha hiçbir yerde artırma işlemi yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi eksiltmeye başladık. Ta ki zürafa sayımız altı rakamına ulaşıncaya kadar. Küpeli çiçeğimizin yapraklarının kenarlarından kontür geçmiyoruz arkadaşlar. Geçmediğimiz için de ip eklemelerini orta kısımlarda yapacağız. Yani ipinizi ya tamamen her yaprak için ölçerek kesin. Eğer yetmezse kenar başlangıcında, yani başlangıç noktasında değil de orta kısımlarda yaparsanız daha düzgün durur. Şimdi ben elimdeki ip bitinceye kadar yapmaya devam edeceğim. İp ekleme yerini göstereceğim. Bu kısımda ipim bitti. Şimdi ip eklemesi yapacağım. İpimi motifimin üzerine gelecek şekilde tutuyorum. İğnemle ipimden ilmek alıyorum arkadaşlar ve bir sonraki zürafaya düğüm atıyorum. Şu düğümümün içerisine de şu kestiğim ip girecek arkadaşlar. Girecek şekilde düğümümü atıyorum. Ve aynı ipleri, ipleri bir sonraki zürafamı yaparken de altına gelecek şekilde düğüm atıyorum.
Şöyle ip eklediğimiz kısım gözükmüyor arkadaşlar. Bir adet daha düğüm atabilirsiniz. Yani birkaç düğüm atabilirsiniz sabitlemek için. Şu fazlalık kısmı keselim. Kenar kısmından taşırmayalım. Şimdi son kısma kadar zürafa yaparak devam edelim. Bu şekilde sizler de ekleme yapabilirsiniz. İp ekledikten sonra hem kestiğimiz ipi hem de eklediğimiz ipin üzerinden birkaç defa düğüm atarak geçin arkadaşlar. Eğer o geçişi yapmazsanız üzerine çıktığımız bu sırada düğüm atarken o kısımlar çıkar oradan. O yüzden birkaç zürafa ile iplerinizi iyice sabitlediğinizden emin olun. Şimdi zürafa sayım altı rakamına ulaşıncaya kadar kesmeye devam edeceğim. Çiçeğimizin birinci yaprağını tamamladık. Aynı yapraktan iki adet daha yapacağız. Küpeli çiçeğin üç yaprağını iç kısmının üç yaprağını da tamamlamış olduk. Dış yaprakları ve iç yaprakları. Şimdi çiçeğimizin orta kısmının e, tohumunu yapacağız. Şöyle çakmağımın şu alt kısmına ipimi sararak yapacağım. Sizler dilerseniz parmağınıza ya da başka bir şeye sararak da yapabilirsiniz. Şöyle iğnemi şu kısımda tutuyorum. Şu sardığım, yani şu attığım ipi de sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda on kez doluyorum.
Ve bu kısma düğüm atarak sabitliyorum. Şuradaki ilk attığımız ip vardı. Onun üzerine gelecek şekilde birkaç defa düğüm atalım ki daha sağlam olsun, çıkmasın. Şu şekilde ben toplamda on adet yaptım. E, sizler sayısını e, artırabilirsiniz. Şimdi uç kısımlarının pırpırını yapacağız. Uç kısımlarını ben kırık beyaz iple yapacağım. Zaten çiçeğimizin orijinalinde de e, dış yaprağının renginden oluyor. İç kısmının e, şu sapları. Uç kısmının tomurcuğu ise beyaz renk oluyor. Şöyle iki tane ipi alıyorum. İpimi şu şekilde koyarak ilmek alıyorum ve düğüm atıyorum. Tam sıkılaştırmadan şu kısmı ayarlıyorum. Önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Bu atmış olduğum düğümü kesmeyeceğim. Üzerine yapacağım pırpırı şunun üzerinde yürüteceğim. üç adet pırpır yapacağım. bir, iki, üç. Bakın, düğüm attığım ipi ara kısımda yürüttük. Şimdi her pırpırımın içerisinden iğnemi geçirerek şu şekilde ilmek alıyorum. üç pırpırımın içerisinden de iğnemi geçirdim ve tepelerine düğüm atıyorum.
Birinci pırpırımızı yaptık. Şimdi diğerlerine de ikişer e, püskül alarak tepe kısımlarına aynı bu şekilde pırpır yapacağım. Toplamda beş adet yapmış olacağız. Pırpırlarımızı tamamladık. Ben şu püskül kısımlarına on tane yapmıştım. İkişer tane alarak toplamda beş adet tohum yapmış oldum. Sizler sayıyı artırarak istediğiniz rakama ulaşıncaya kadar da yapabilirsiniz. Şimdi çiçeklerimi montajına geçelim. İlk yaprağımızdan püskülleri geçiriyorum. Tomurcuğumuzu iç kısmına yerleştiriyorum. Yapraklarım birbirinin üzerine gelecek şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Mor ipimi de iğnemden geçiriyorum. Şimdi dış yapraklarının orta kısmından geçiyoruz. Şu mor kısmı biraz alta çekerek iç kısmı oturtuyorum. Bu yaprakları içerisine geçirmeden önce e, dilerseniz dikin ama dikmeye gerek kalmıyor arkadaşlar. Şunun boru kısmını bu yapraklarımızın iç kısmına oturduğumuz zaman oturtturduğumuz zaman zaten kendisi şu şekli alacak. Daha sonra şu kısımdan düğüm atarak kesebilirsiniz. Çiçeğimizi tamamladık. İstediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.